Mükemmel iyinin düşmanıdır ama rahim ağzı kanserinde gerçekten de mükemmeliyete ulaşmak istiyoruz her zaman. Serviks kanseri ameliyatımızı tamamladık. Serviks kanseri yani rahim ağzı kanseri cerrahisinde mükemmelliyet kriterimizdir. Diğer her şeyde bu olmayabilir. Mükemmel iyinin düşmanıdır ama rahim ağzı kanserinde gerçekten de mükemmeliyete ulaşmak istiyoruz her zaman. Bu kolposkopi esnasında bir lezyon gördüğümüz ve LEEP ile erkenden tanısını koyduğumuz bir hastaydı. İşte kolposkopi bu kadar önemli, korkulacak bir şey değil, ağrısız bir şey. Kanser öncesi lezyonlar yakalanabildiği gibi kanser erken aşamalarında kolposkopi ile tanınabilir. Bu hastamızda da şanslıyız. Çok erken aşamada yakaladık. Daha tümör milimetrik iken, daha 1 santime bile ulaşmamışken yakaladık. PET filmini çektik. Tertemiz geldi. Tümör dışında hiçbir şey yok. LEEP'te zaten tamamen temizledik ve rahim ağzı kanseri ameliyatını çok iyi istediğimiz gibi sinirleri koruyarak ama rahim ve etrafındaki dokular, özellikle lenf bezleri ve vajinanın bir kısmını alarak gerçekleştirdik. Bundan sonra hastamıza iyi bir iyileşme süreci ve patoloji sonucunda beklediğimiz gibi gelmesi durumunda artık hastalıktan tamamen kurtulmasını bekliyoruz.